Milli yüzücü Şahika Ercümen, Ayvalık'ın kırmızı mercanlarına dikkat çekmek için otuz metreye üç serbest dalış gerçekleştirdi. Fırtınalı hava şartlarına rağmen Ercümen, bölge turizmine katkı sağlamak amacıyla Kerbela mevkiinde otuz metre derinlikteki, biri İtalya'nın Portofino açıklarında, diğeri Ayvalık açıklarında bulunan kırmızı mercanlara dikkat çekmek için tüpsüz serbest dalış gerçekleştirdi. Geniş güvenlik önlemleri altında yapılan çalışmada, Şahika Ercümen toplam üç serbest dalış yaptı.
Ayvalık'ta kızıl mercanlarımız suyun altında tabii başka canlılarla da karşılaştım. Ee, soğuk bir hava ve birazcık aslında fırtına sezonunun başlamasına rağmen güzel bir dalış oldu. Planladığımız gibi gitti her şey. Umarım e, bu ve bunun gibi farkındalık etkinliklerin etkinlikleriyle hem Türkiye'de hem de dünyada bu sualtı güzelliklerimizi daha iyi tanıtabiliriz.